Bırakın ay sonunu getirmeyi, artık günün sonunu getirmekte bile zorlanıyoruz. Aldığımız 3 kuruş maaş bir pazar alışverişine bile yetmiyor. İstanbul'un en uzak semtlerinde bile kirayı ödeyemez hale gelmiş durumda. Mesele şimdi asgari ücrete zam tartışmasına geldiğinde hemen papağan gibi hepsi bütün kanallarda aynı şeyi tekrar etmeye başladılar. Asgari ücrete zam yaparsak, emekliye zam yaparsak enflasyon artarmış. Hep bir ağızdan koro başlıyor bağırmaya. Olmaz. Asgari ücrete zam yapamayız. E sen asgari ücrete zam yapamazsan biz taş mı yiyeceğiz? Biz toprak mı yiyeceğiz? Biz mağaralarda mı yaşayacağız? O bize gönderdiğiniz kol kadar faturaları kim ödeyecek? O elektrik faturasını, su faturasını, doğalgaz faturasını, kirayı kim nasıl ödeyecek arkadaşlar? Buradaki her yurttaşımız düne göre daha yoksul, geçen yıla göre daha yoksul. Arkadaşlar, bu adalet midir soruyorum size ya.